Enver Paşa'lar var, Talat Paşa'lar var, Cemal Paşa'lar var. Birçokları Efendim bunları çok beğendiler, efendim çok dürüst adamlardı, doğru adamlardı, şöyle adamlardı. Bak Enver Paşa gitti, Türkistan'da şehit oldu. Ama koca Osmanlı Devleti'ni yıktıktan sonra neye yarar? 1908'de geldi, dairet terekli iktidar oldu. Onlar iktidar olduğu zaman Arnavutluk Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Osmanlı Devleti'nin sınırları Adriyatik denizindedir. Rumeli bizim elimizdedir. Serani, efendim, Manastır, Niş, Kosova, hepsi bizim idaremizdedir. Libya ve Çat bizdedir. Yani sınırımızın bir ucu Afrika'nın Ortasında, ekvator çizgisindedir. Arabistan, Yemen bizdedir. Yani Osmanlı Devleti'nin bir ucu Hint okyanusundadır. 1908'de. 10 sene sonra 1918'de, hepsi gitmiştir. Anadolu'da işgali uğramıştır. Anadolu'da tehlikededir. İstihat terekki, işte Enver Paşa, işte Talat Paşa, işte Demar Paşa. Efendim çok vatanseverdiler, çok dürüstüler, hırsız değillerdi, bilmem ne değillerdi. Ama komitacılıklar, Komitacılıkla devlet adamlığı farklı şeyler. Bize akıllı, ileriyi gören devlet adamı lazım. Milletini tanıyan, tarihini bilen kudretli devlet adamına